Demin Alaşehir şubemiz olan, yani Türkiye'deki Alaşehir şubemiz olan muhabirimiz Levent kardeşimle görüştük. Videolarınızı çok güzel izliyoruz dediler. Şu an onun için tekrar çekimlere başladık. Gel değerli kameramanım, şu an divar kağıtlarındayız. Yani Türk adıyla duvar kağıtlarının olduğu yerdeyiz. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Türkiye'den selam getirmişim. Gel değerli kameramanım. Abi şu an neredeyiz?
Şu an biz Nahçıvan.
Nahçıvan'dayız. Mekanımızın adı ne?
Mekanımız Pele Stüdyo Aba Yeri.
Evet. Hocam şu an çok hoşuma gitti. Burada neler yapıyoruz? Değerli kameramanım gelir misin?
Bak burada işlerimiz var abi. Burada bizim duvar kağıtları, yani çeşitlerimiz çok.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an sanki bir fotoğraf albümünü inceliyormuşuz gibi. Şu an abimi kendi resmimi verdim. Yaptırabilirsem yapabiliriz değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Yaptırabilirsem yaptırıp duvarıma astıracağım. Ha bu arada Levent'ciğim senin de fotoğrafını yaptırabilirim. Buradan sizleri seviyorum. Takipte kalın. Bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim abi.
Neydi sloganımız? Çıkın çıkın gelin.